EA Sports. It's in the game.
Evet arkadaşlar, bugün FIFA oynuyoruz. Daha yeni başladım ama.
30,000 feet above the ground. You know I'm on a mission. From the corners of the world, I feel the sound. Take me to your speaker.
Hemen arkadaşlar, şimdi başlayacağız. Şunları alalım. Önce şu antrenmanları yapalım arkadaşlar. Evet, bunu yaptık arkadaşlar. Daha yeni başladığım için kadrom bu şekilde. Babamın telefonunda daha iyi bir kadrom vardı. Bu ilk uzun videom, inşallah güzel oluyordur. Evet, şimdi maça başlıyoruz. Evet, başladık arkadaşlar. Fabian Ruiz. Bu arada arkadaşlar, sizin takımınız nasıl? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Videoyu beğenip like atmayı unutmayın.
Bu arada hangi takımlısınız onu da yorumlara yazın. Dediğim gibi benim babamın telefonunda çok daha iyi bir kadrom vardı ama bu benim kendi telefonum. O yüzden şu anda o kadar iyi bir kadrom yok. Ama ileride daha iyi bir kadrom olacak. Onu da sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Ve ilk golümüz geldi Fabian Ruiz'den. Neyse ben biraz susayım. Siz de izleyin. Ya arkadaşlar ya nasıl dışarı atıyorlar ya? Aa, yüz vurdu. İşte bu. Bu arada arkadaşlar bu benim ilk uzun videom. O yüzden lütfen bir şey söylemeyin bana. <laughs> Daha nasıl çekileceğini yeni yeni öğreniyorum. Kısa videolarım var, onlara da bakıp like atarsanız sevinirim. Bu arada içeriden ses geliyorsa kusura bakmayın. Annemler var. Bu arada başka hangi oyunların videosunu çekeyim? Yorumlara yazarsanız sevinirim. İnşallah keyif alıyorsunuzdur. Size şekilli şüküllü hareketler yapayım mı? Yapamadım. Ya bak bir şey yapayım dedim. Bir şekil şükül yapayım dedim. Onu da yapamadık arkadaşlar. Tamam tamam. Durun şimdi.
Ya nasıl offside arkadaşlar ya? Bu arada galiba yarın Galatasaray Manchester United maçı varmış. Sizce alır mıyız? Maçın skoru ne olur sizce? Düşüncelerinizi merak ediyorum. Dediğim gibi bu video kalitesiz olabilir arkadaşlar. Çünkü bu benim ilk videom. Uzun, yani ilk uzun videom. Nasıl yapılacağını daha yeni yeni öğrenmeye başlıyorum. O yüzden yorumlarda lütfen bir şey söylemeyin. Çünkü bu benim ilk uzun videom. Ve arkadaşlar maçımız bitti. O zaman son bir kez daha görevlerimize ve kadroma bakalım. Arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim kadrom bu şekilde. Sizin FIFA'da hangi kadrolarınız var yorumlara yazın. Hadi o zaman görüşürüz. Hoşça kalın.